Büyükçekmece Adliyesi'nde büyük bir emanet skandalı ortaya çıktı. Emanet bürosunda görevli bir zimmet memuru kilogramlarca altın ve gümüşü çalarak İngiltere'ye kaçtı. Olayla ilgili bir şüpheli gözaltına alınırken soruşturma genişletildi.
Büyükçekmece Adliyesi'nde filmlere konu olacak bir skandal yaşandı. Emanet bürosunda görev yapan bir zimmet memuru adliyeye emanet edilen yaklaşık elli kilogram gümüş ve yirmi beş kilogram altını alıp sırra kadem bastı. Ardından da ailesiyle birlikte İngiltere'ye kaçtı. Büro kapısı açıldığındaysa kasalar bomboştu. bir Aralık'ta ortaya çıkan olayda zimmet memurunun uzun süredir işe gelmediğinin fark edilmesi üzerine durum Cumhuriyet Savcılığına bildirildi. Savcılık talimatıyla büro ve kasalar açıldı. Fakat içeride tek bir parça değerli metal bulunamadı. Yapılan kapsamlı araştırmada kaybolan altın ve gümüşün çeşitli dava dosyalarına ait emanetlerden olduğu belirlendi. Bunun üzerine zimmet memuruyla büro çalışanlarından biri hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Şüphelilerden biri adresinde yakalanarak gözaltına alındı. Diğeri ise günler öncesinden eşini ve çocuğunu alarak ülkeyi terk etmişti. Soruşturma genişlerken emanet bürosunda görev yapan tüm personelin ifadesi alındı. Evlerinde aramalar yapıldı. Ancak herhangi bir suç unsuruna rastlanmadı. Bu arada kaçan zimmet memurunun yurt dışına çıktıktan sonra arkadaşlarına gönderdiği bir mesajda mallar satıldı, Allah çarşınıza pazar versin şeklinde ifadeler kullandığı iddia edildi. Altınların piyasa değerinin yaklaşık yüz kırk altı milyon lira, gümüşün değerinin ise üç milyon dokuz yüz bin lira olmak üzere toplamda yüz kırk dokuz milyon dokuz yüz bin liralık vurgun yapıldığı belirtildi.